Şöyle bir valizin içine koyuluyor. Küçük kabin boy valizi. Buraları büyük ihtimalle şarkıyla hızlandırılmış gösteriyorum. Herkese günaydın. Uçağa binmiş bulunmaktayım. Sabiha Gökçen'den Prag'a gideceğim. Sabah çekemedim evden çıkarken çünkü çok yorgunum. Şimdi yarın İstanbul'da görüşmek üzere.
Sonracığıma bak, kırmızı kırmızı aslan otelde aslan. Herkese selam. Bugün bu kitaptaki yerleri gezdik. Kitaptaki yerler de Prag Kalesi, Prag Yıldızları olarak geçiyor burada. Prag Kalesi ve Aziz Vitus Katedrali falan gezdik. Sonracığıma birazdan da Malá Strana bölgesini gezeceğiz. Bu bölgede çok güzel eski Yahudilerin olduğu yerler. Yahudi mimarları. Ve bir dakika. Bakın şöyle bir yer. Sonra hı. Bu e, Malá Strana bölgesi zevk düşkünü mahalle adı veriyormuş. Viyanalı soyluların balo düzenleyip partiler verdikleri yer. Aa, ortada kemiği yok.
Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
Türkiye'de olsa buyurun abla derdim. Bak çiçek taşımak için. Aa, evet, şu arkadakiler. Ama zor bir yer.
Evet, Farmer Market'teyiz bugün. Prag'da. Şöyle. Bayağı kalabalık ve hafta sonu açılan bir market. Ay, pazar. Mutfağa gidelim. Sıcak şey alalım. Evet. Şimdi ise markete gidiyoruz. Çok utandım şu an. Marketi göstereceğim size. O kadar güzel ki. Bakın şimdi. Adı da Billa diye yazılıyor ama nasıl okunduğu hakkında bir fikrim yok. Şimdi içeri giriyorum. Azıcık ısınayım. Çok üşüdüm. Böyle. Bu arada bir tane Türk şeyi var. İncir kurusu falan getirmişler. Arkasından İzmir yazıyor. Bakın. Şunlar. İncir kurusu falan getirmişler. Böyle. Marketleri çok güzel. Bakalım. Oha, o nasıl bir salatalık. Kocaman bir salatalık getirmişler.
Bugün kuzenim bize şu meyveden yaptı. Ee, tadı çok güzeldi. Ben portakal gibi bir şey sandım, sulu. Ama sulu değilmiş. Yani böyle. Marketlerinde bir sürü şeyler var bu arada. Bakın şöyle. Yaban mersinleri falan paketlerde satılıyor. Fiyatları şeymiş. E, Türkiye'nin bir buçuk katı falan bir şeyler. Böyle işte. Şimdi ben bir tur atacağım arkadaşlar. O kadar güzel ki keşke Türkiye'de böyle olsa. Yani her şeyden çeşit çeşit var ya da ben küçük şehirde yaşadığım için böyle bilmiyorum. Ama yani gelişsin artık. Özellikle insanlar yani o kadar kibarlar ki ve kimse kimsenin umurunda değil yani. Böyle hani istediğini yapabiliyorsun falan. Mükemmel bir şey yani. Kimse gerçekten umurunda değil. Ki böyle hani bir erkeğin bir kıza böyle mal mal yani en azından bana baktığını görmedim yani. Keşke hepsi öyle olsa yani. Her neyse. Ben şimdi market turuma başlıyorum. Görüşürüz. Bu arada bir bilgi vermek istiyorum şu an marketteyken. Biralar su fiyatına. Yani su almak yerine bira falan alabilirsiniz. Zaten burada yazları mesela hmm, en ünlüsü Bar Branik diye bir bira on üç kron. on üç doksan kron. Yani su da hemen hemen, hemen öyle. Yani dediğim gibi burada yazları e, çay bahçeleri kurulmak yerine ay çok güzel şeyler var. <gasps> Çilekli cin falan. Yazın burada şey kurulmak yerine çay bahçesi, bir cümlemi tamamlayamadım. Çay bahçesi falan, bira bahçeleri falan kuruluyor. Burada güzel çıkıyormuşum. Herkes böyle gittiğimiz bütün parklarda kuzenim diyor ki yazın buralarda bir sürü kocaman alan şey açılıyor. Ha, bira bahçeleri. Hani yazın insanlar oturup içsin diye çay yerine bira içiyorlar yani burada. Bunu demek istedim. Biralar yani su fiyatına gerçekten. Ah, Pringles Türkiye'de yok. doksan dok-, doksan nokta doksan kron. Benlik değil arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Cipslere baktım. Lay's falan mesela paket elli yedi kron. Çok pahalı değil mi? Yoksa onların ucuz mu yani? Mesela bizde şu an otuz beş lira olmasına rağmen bize pahalı geliyor. Ama elli yedi kron resmen. Oha yani çok pahalı. Umarım biri bana çekim yapıyorum diye kızmaz.
Bakın dilleri çok tuhaf. Aklıma bir tane içerik geldi. Yapabilirsem. Kuzenimle gelip mesela birkaç tane Çek abur cuburu alıp bunların deneme videosunu çekmek. Çünkü ne oluyor ya falan çekiyor ya mesela. Onlar benim çok hoşuma gidiyor mesela. Ben de çekip belki yüklerim yani, neden olmasın. Çok güzel şeyler vardı. Bir sürü hem de. Umarım onlardan alıp deneyebilirim. Tuhaf gelen diğer bir şeyi söyleyeceğim size. O da ne biliyor musunuz? Mesela tramvay, metro falan bunlara binerken otobüs sadece bir kere e, bilet alıyorsun. Ben mesela havaalanına indim. Kuzenim geldi beni almaya. Otobüse bindim. Bir kere bilet aldık. Ve mesela bana o an otuz dakikalık almıştı. otuz dakika boyunca o bileti kullanıyorsun. Mesela otobüsten indim, metroya bindim ama bir daha basman gerekmiyor. Bu bence çok güzel bir şey. Hani sürekli aktarma yaparken falan bir basman gerekmiyor bir şeyleri. Ama şöyle bir şey var. Eğer hani bilet kontrolü oluyor böyle elinde hmm, basmak için bir şeyler vardı. Onlardan olan adamlar var. Yani o bilet kontrolü yapıyorlar. Eğer bilet kontrolü yaptıklarında size baktılar ki biletiniz yok, o zaman bin kron cezası var. Ama bence çok güzel bir şey. Bu arada neden öyle? Çünkü yani neden demeyeyim de hani devlet ve halk birbirine güvendiği için hiçbir şey söylemiyorlar yani. Bu ilgimi çekmişti, bunu söyleyeyim dedim. Abi bakın yine aynısı oldu. Mesela benim daha yaya geçidinden geçme bir sürü var, tamam mı? Araba duruyor yani. Asla böyle geçmeye falan çalışmıyor. Hani kornaya çalıp dur ben geliyorum falan demiyor mesela. Çok tuhafıma gidiyor. Ve tuhafıma gitmemesi gereken bir konuyken tuhafıma gitmesi çok saçma değil mi? Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi eve dönüyorum. Çünkü çok üşüdü ellerim falan. Her yerim daha doğrusu hava sabah eksi iki dereceydi. Gece eksi beş. Şu an iki derece. Hatta bir bile olabilir. İnternetim olmadığı için bakamıyorum. Bu arada size söylemiştim ya hani köpekler falan kafelere girebiliyor. Hani eğitimliler falan. Burada kuzenlerimin evinin çaprazında kö- köpek eğitim, konuşabilirsem köpek eğitim merkezleri var. Bakın şimdi size göstereceğim. Bakın şurası köpek eğitim merkezi. Bence çok güzel bir şey hani köpeklerin eğitimli olması falan.
Benim çok hoşuma giden bir şey yani. Mantıklı abi, köpeğim benimle tramvaya falan. Ha bir de mesela kuzenimin çalıştığı ofiste çalışanlar köpeklerini falan yanlarında getiriyorlar. dört beş tane köpek varmış ofiste mesela. Hani işe giderken beraber gidiyorsun ve işten çıkışta beraber eve gidiyorsun. Köpeğini bir yerde bırakman gerekmiyor ya da başına bir şey geldi mi, aç mı susuz mu diye düşünmen gerekmiyor. Çok mantıklı yani. Böyle böyle yani maskotu olmuşlar ofisin falan. Herkes tanıyormuş. Öyle. Evet, şimdi evimize geldik ve kapıyı açacağım. Az önce çıkarken anahtarı almayı unuttum ve telefonum da yoktu. Bilmiyorum. Geldik. Hepsini ben mi yemem gerekiyor? Koyayım.
Evet arkadaşlar, havaalanına gelmiş bulunmaktayım ve şimdi bir shop gezeceğim. Çünkü beş yüz kronum kaldı ve shop gezerek bunu harcamaya çalışacağım. Çünkü beş yüz kronu ne yapabilirim? Pasaporttan geçerken adamlar beni affedersiniz bir taraflarına takmıyor bile. Yani bana gülümsemiyorlar bile. Neyse bu iyi bir şey. Soru sormuyorlar en azından. Öyle gezelim bakalım. Arkadaşlar shop'un büyüklüğüne bakın. Her şey var. O kadar güzel ki bakın şimdi. Her şey kocaman ve çok güzel ya. Şimdi buradan bir şey alıp öyle gideceğim tabii ki de. beş yüz kronumu bitirmek amacıyla. Ama kasada nasıl konuşacağım bilmiyorum. Marketten bir şeyler aldım. beş yüz kronumu tamamlamaya çalıştım ama tamamlamadım tabii ki de. Magnet falan aldım. Şuradaki anahtarlar falan ne kadar. Üç tane İngilizce bilgimle Prag'dayım resmen. Ve shoplarda konuşuyorum falan güya yani. Ama yani tuhaf ama zor değil, başardık. Türkiye'ye dönüyorum. Kuzenim sordu ki Türkiye'yi özledin mi diye. Hayır dedim yani. Bir haftada beş günde nereye özleyeyim ki? yüz kronumu ne yapacağım bilmiyorum. Girince çeviririm artık. Kapı B diyordu ve ilk ben A tarafına gittim. Bu tipimi YouTube'a atmayacağım için böyle konuşuyorum. Şimdi B tarafını buldum ve oraya gidiyorum. Umarım kaybolmam. Transit yolcu yazdığı için ben bu taraf değil sandım. Sonra kuzenime sordum ve bu taraf dedi. Şimdi gidiyorum. Ay bunlar da çalışıyor. Ay Türk insanlar da var. Olmasınlar. Ay.
Türk topraklarına ayak basmış bulunmaktayım. E dayı ne bakıyor? Ve şimdi nereye gideceğimi bakacağım. Transit yolcu nerede yazıyor diye. Ay dayı çok komikti. Böyle oha bu ne? Ana baba günü gibi. Bu yıl sekizinci uçağıma binmeye gidiyorum. Ay bunu niye söylüyorum? Neyse bir şey olmaz. Dış hatlardan çıktım. Şimdi iç hatlara aktarmaya gidiyorum. Umarım kimse beni izlemiyordur. Çünkü çok utanç verici bir şey yapıyorum şu an. Ama bana ne? Bir şey diyeceğim. Türkiye'ye geldiğimiz o kadar belli ki. Daha böyle insanlar, böyle söven insanlar falan. Yani neden böylesiler anlamıyorum. Ben şimdi check-in'imi yapmıştım zaten. Biletimi okutup biniş kartımı oluşturdum. Gerçi uygulamada vardı ama ben yine de oluşturdum. Ben burada hep McDonald's'a gidiyordum ama McDonald's'ı şu an bulamıyorum. Nedenini de bilmiyorum. Bu arada az önceki videoları dört K'da çekmediğim için böyle oldu. Onlar çok kötü oldular. Arkadaşlar Domino's'umu buldum ve geldim. Yine suya otuz beş lira verdim. Ama en azından beş euro falan vermedim. Şimdi burada Bilgeş amcamın koyduğu pizzadan yiyeceğim. Aynen. Ve biraz aldım. Evet, maceramızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sol kulağım duymuyor. Dış hatlara geldik. İç hatlardan valizleri almak için. Benim koca dana yirmi beş otuz kırk kiloluk valizim. Ve Prag vlogunu burada bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.